Manşet. Gerçek çok net.
Evet, buraya doğru abi.
Kahramanmaraş'ın adını dünyaya dondurmayla duyurmayı başaran ve bu anlamda kentin dünya markası olan MADO, Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümüne özel madalyalı pasta ve tatlı yaptı. Dondurma şovla da izleyenlerin mest olduğu gösteride vatandaşlara dondurma ve tatlı ikram edildi.
Dondurma vermiş yerine. Buyur ya.
Dondurmadır, tatlıdır, pastadır. Bu yönlü elimizden geleni en iyisini yaparak bütün dünyaya Kahramanmaraş'ın sesini duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.